Burası Kızıllarhane'de Kavurt Dere'si Maalesef görmüş olduğunuz gibi İprala Barajı'nı besleyen Derenin hali gördüğünüz gibi Çocukluğumda buralarda Hem yüzmeye gelirdik hem de balık tutardık maalesef damla su yok. Yazık. Rabbim bizlere acısın. Biz kendi kendimizi acımıyoruz. Evlatlarımızın geleceğini yok ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle kavurttu. Boğazını da çekeyim. Allah sonumuza hayır getirsin.